Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Stickman Legacy oynayacağız arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben ikisi de normal. Ben birisini siliyorum. Evet. Normale devam edeyim mi diyeceğim. Onu da siliyorum. Sıfırdan başlayalım. Olur mu? Ha, arkadaşlar olmayacak. Zor zorla başlayalım. O işte o, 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 o kardeşimin. Atla burayı okumak istemiyorum. Savaş başlıyor. Atla. Çünkü biliyorum. Ah, ben sataşarım. Kılıççılarımın kılıcı yok. Lan ok atma. Atma lan. İçinden geçirim seni. Geber. Aslında arkadaşlar burada taktik var diyecekken beni öldürdüler. Biraz madenci olacağım. Lan dur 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 dur. Adam tek attı zaten. Evet, geber. Geber. Burada taktik var ama Sparta lazım çünkü kalkan. Burada taktik şöyle. Abi şimdi içinden geçtim. Ben burayı kırmakla meşgulüm. Evet taktik. Evet arkadaşlar taktiğimiz çok güzel. Böyle kalkan yapacaksınız o öldürürken. Biz böyle kalkan yapa yapa. Buraya da düşman takviye. Evet arkadaşlar mis gibi takviyeden bir tane asker çıkartmış. Ben kuleyi yıkayayım buradan okçu alacağım. Kuleye inince kazandın. Arçorlar yani Arçor Türkçesi okçu. Okçular vatan, vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtı.
Artı okçu hareket sürükle basayım. Gaz, gaz açtır. Yani gaz açtır derken yani. Benim kostümüm olması lazım. <laughs> Unutayım. Çünkü o ilkten kostüm kılıççı arkadaş kılıççı. Yani burada bu. Bunda bu. Bunda yok. Devde de bu var. Burada önce bir buna bir de madencinin kazmasına basacağız. Çünkü arkadaşlar önce iki kuleyi yeni kule güç kule kuleyi çok vermeyin de kuleyi ve okçularına ve şu büyütmeye verin arkadaşlar. Çünkü evet. Geliyorlar. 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 Atak. İçinizden geçelim. Atak. Geçemeliyiz. İçinizde içeride. Beş askerle. Evet. Uf, böyle. Lan yeter yeter, adam kalmadı da. Ben de arkadan da alacağım. Taktik o. Taktik yok arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ne olduğunu ben de anlamıyorum. Hadi yeni okçular. Yine mi? Hadi hadi yeni ya başlayacağım. Saldırın beyler. <laughs> Evet öyle öyle öyle. Hangi takım? Ülke savaşı çevireceğim. on dakikalık video çekeceğim. Saldırın. Çünkü on dakikadan sonra arkadaşlar sıkıntı. Hazırlanın. En güçlü savaş çıkacak. Son bir ordu. Aha geliyor. Saldırın sizde. Hadi koçlarım.
Saldırın. Saldıracaklar. Çok miktarda altın var. Ah, hepsini kullandım. Arkadaşlar bir adama beş yüz kişi girdik. Helal olsun. Teslim olmadınız ve pusuyu başarı oldu. Şimdi saldırmak ile, ile ileri marşı. Okuyamadım bir türlü. Şimdi çantayı ve kazma. Kazmayı güçlendireceksiniz çünkü kazma da daha hızlı kazıyorlar. Paranız daha hızlı gelir. Daha hızlı biriktiriyorsunuz. Sword. O sword kim? Ha, kılıççıydı. Arkadaşlar burada biliyorum bize okçu bastıracak. Okçunun özelliğini gösterecek. Bastık. Hadi ya. Böyle beklemeli ben hiç sevmiyorum. Geber. Evet. Kafasına ve oley. Uf. Kardeş anladık anladık. Bırak bizi, bırak, serbest bırak. Bizi serbest bırak. Allah'ın cezası. Burada da taktik var. Bir sürü oyuna taktik biliyorum. Adamın önüne gireceksiniz. Ne açacaksınız? İyi. Uzaktan adamı indireceksiniz. Taktik var. Sizi fark etmiyor. Kellesi gitti. Ama da yok yok. Onu da yoksa bu çok kötü vuruyor arkadaşlar. Sakın golden. Sakın golden okçu çıkarsa altın okçu almayın. Hiç çok bir şey vurmuyor. O dört tane okçuya kadar vuruyor. Kalkanda da okçular ne kadar vuruyorsa o kadar. Elde yiyorsanız alın bana. Yiyor musunuz? Ya yiyorlarmış, kaçın. Bismillah. Uuu, buradan ya, ağzına vurduklarımın. Lan abi. Çek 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 çek. Heşa. Arkadaşım gel. Şimdi biraz madence ben bir adamlarıma bakayım yoksa işim biter. Evet şimdi saldırıyoruz. Savaşa. Arkadaşlar size bir taktik. Sakın adamın bir tane madencisi kalırsa sakın öldürmeyin. Yoksa takviye çağırır.
Herkes birbirine giriyor. Kim kimi yeniyor? Onlar bizi yeniyor. Tabii. Ben de zombiyim var. La defansta kaç kaç. Adamlar adamlar biz demek istiyorum. Adamlar ağzımıza yumruklayacak ya. Şimdi arkadaşlar madenci basacaksınız. Bakın bir okum nereye kadar gidecek. Ya ok. Adamın hop. Ben tekrar fırlatır. Uzak. Oo, hareketi gördünüz mü? Bak. Gidi gitti kılıcı bir samuray. Görenler görsün. Sağ sol tarafta. Videoyu geri atıp. Bunu yapıp videoyu on iki on iki dakika yapacağım. Bu bölümü yapıp videoyu bitireceğim çünkü arkadaşlar başka bir video çekeceğim. Şarjım da az zaten. Lan benim madenci bırakmam lazım. Biraz madenci bırakacaksınız. Ne kadar madenciyse o kadar. Arkadaşlar biz bir on yıl adam basalım. Anca yeneriz. Bizim de zombilerimiz var ama. Oh, bir tane kılıçtı, dört tane ok. Bunları zorla oynuyoruz. Tabi yeneceğiz. Zor. Çünkü zor. Mantıklı. Zor da oynuyorsun. Çünkü zor. Arkadaşlar bazı bölümlerde taktikler var. Ya efsaneler. Ben kendim öğrendim. Oyunun en son boss'unda. Çölünde yani arkadaşlar ne yapacaksınız siz biliyor musunuz? Yapacağınız şey sağ yapacağınız şey yani neydi? Sadece okçu. Okçu ordusu ya da kılıççı. Az vuruyor ama bilin tıkır tıkır. Ah. sekiz yüz lira. Ben şuraya bir özellik açayım. Tıkır. Oh, oh iki dakikada ordu geldi arkadaşlar. İki dakikalık. <laughs> Bitti. Palet. Şimdi savunacak gücümüz var. Adamı bırakak, adam buradan arkadan başlar gele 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 bizim arkadan çıkar.
Hadi ya. Şu elli olursa işimiz kolay. İlk okçu ne ceza yarayacak? Hepsini öldürüp kılıççı basayım. Ah, ah, şunları da bir buna basalım. Yerleşsinler. Zombi, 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 zombi. Yanlışlıkla bastım. Gözü çıktı evet. Saldırın beyler. Bak bak göbek, göbek, göbek uçtu ya. Herkes içinden geçti. Aha bir de size güç basalım. Of herkes arkadaşlar oyun çöktü. Sizi takviyeniz de lan bize. Kuleyi yok edin beyler. Takviye çağırdı. Şu an kim kimi yeniyor, kim kimi yenmiyor. Şu an arkadaşlar herkes bir bir birlik zehirlendi kale kale. Bas. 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 seksen dokuz. Biz sizi nasıl yeneceğiz? Arkadaşlar ben sana bu kadar asker nasıl bekleyeyim? Madenci artık bıkmış gidiyor ya. Madenci bıkmış. Hayır, o feda ederse biz bir ederiz. Gizli kaldı, şurada maden var ya. Nasıl? Bu bitirip son zaten. Hadi geber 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 geber. Geber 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 geber. İnşallah bir yüz elmasım vardır. Yoksa arkadaşlar içim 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 gidecek. elli elmastı lan zaten. Ana elli elmastı. Ah. Bak şuna. Ah. Evet arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Hadi uç. İki dakikada ordu oldu. Geldi. Yine saldırın. Şimdi yok edeceğiz.
Hadi gelin. Hadi şimdi gelin. Hadi içinizden geçtik. Ah ah yine oyunu çökerttik. Ah şimdi takviyeni de yok edeyim. İçinden geçtik. Adam A F K vardı, onu da öldürdüm. Evet arkadaşlar, bunu bitirdim. Arkadaşlar bundan sonra Spartan, o da bir dahaki bölümde Spartan geliyor. Burada da burada da kılıççı yükselecek çünkü Spartanlara karşı güçlenmesi lazım. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.